Hadi Toprak çıktı, Buse çıkamadı.
Bak orada da böcek var.
Orada da mı böcek var?
Orada da.
Bir şey olmaz aşkım böcekten.
Aa, böcek
Bir şey olmaz, hadi kay, hadi kay, koş.
Böcek böcek var.
Ay Buse ya.
Evet, böcek dursun orada, bir şey olmaz annem. Hadi kay.
Hadi kay, hadi koş.
Hadi Buse geliyor.
Hadi koş koş koş.
Orada da böcek var.
Evet, gitti böcek. Hadi.
Buse.
Orada da böcek var.
Hadi kay kay kay, çabuk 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 çabuk.
Spor yapacağım ben.
Hadi Toprak da kayacak. Hadi sırayla kayın.
Spor yapacağım.
Tamam tamam, kay önce.
Hadi kay bakalım.
Hadi kay.
Spor yapacağım ben.
Spor mu yapacaksın? Hadi ver elini.
Ben de spor yapacağım.
Sen de mi spor yapacaksın? Hadi spora o zaman. Şimdi spor yapmaya mı gidiyorsunuz?
Şurayı kaldıracağım çünkü.
Rıdvan, şunu bindirsene. Hayır, dur dur, düşersin.
Dur dur dur, bir dakika, ben ona şey yapacağım.
Dur, baba yardım etsin.
Dur ona şey yapacağım. Şimdi otur buraya. Hop. Dur bir dakika.
Evet, Buse spor yapıyor.
Tamam dur, ayağını koyalım. Gel babaya. Dön bu tarafa. Koy ayaklarını. Koy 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 koy. Hop. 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 Hop.
Allah, Buse spor yapıyor.
Hop. Ay. <laughs>
Ben yapabilir miyim?
Gel buna da yapalım. Gel koş koş.
Ondan yapabilirsin ama abi indikten sonra.
Koş koş koş. Ayaklarını koy.
Gel yap.
Hop.
Ya, ben de yapacağım.
Onu da yaptık.
Şimdi gelecek.
Gel buna da bindireyim Buse. Buna da bindireyim Buse'yi.
Hadi gel, abi binmiş, şimdi de onda yap.
Hop. Otur otur otur.
Buse spor yapıyor.
Ay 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 Buse.
Kafasını vurmasın babası, dikkat.
Ağır gel. Yaslan geriye, yaslan. Hop. Hop. Hop.
Buse spor yapıyor.
Hop.
<laughs>
İneceğim mi?
Ay incen mi?
İneceğim.
Hadi indireyim.
İnelim.
Hop.
Ben Yapabilir miyim?
Ben spor yapabilir miyim diyor. Sen onu yapamayabilirsin. Ha, baban da.
Dur bir dakika.
Yapıyoruz ablası.
Evet. Hop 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 hop.
Bak. <laughs>
Ay ayaklarımız küçük mü geliyor ne? Dur. Ay dur dur dur. Dur. Bir dakika.
Buse ne yapıyor?
Oh, buna bastık. Buna da bastık. Şimdi ayaklarını bir ileri bir geri.
Babası ayakları içeri giremedi.
E ama dur, şey yapmıyor ki, tutmuyor ki.
Size bize gitmiyor.
Ay ay. Tamam, gitmiyoruz eve.
Gitmiyor.
<laughs> Hadi bunu yapamıyoruz biz.
Ben yapmayacağım.
Buse bu kadar spor yeter mi? He? Spor yapacaksın. Dur, dur düşersin.
Ben spor yaptım.
Dur düşersin, dur.
Anne spor yaptım.
Dur. Dur. Hop, ayağını da koy. Ayağa kalk.
Dur.